Kölye ne diyordun bu kadar malı, işte görünüyor dünyanın halı. Evlenne vardım ey benim devul, emmiden dayıdan soy benim devul. O kim idi bacadaki konuşan, varam gidem emmimgile danışam. Uzatman arayı aylar karanlık, ikimiz cahılık elbet yanaruk. Vara vara vardım Avşar Ovası, uzak kaldı şu köllenin arası.
Çıkma yarim dağlara, çıkma yarim dağlara, dumana karışırsın, dumana karışırsın. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim, sen bana yakışırsın, yar bana yakışırsın. Kaya dibi ot olur, kaya dibi ot olur, yağmur yağar kötü olur, yağmur yağar kötü olur. Yar aşkına düşenin, yar aşkına düşenin, erkek aklı kıt olur.